Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber 10. sınıflara yönelik sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili bir genel tekrar testi çözeceğim. Aynı zamanda TYT'nin de konusudur. İçi dolu K cismi L sıvısı içinde batarak dengeye geliyor. K cismi ile aynı maddeden yapılmış eşit kütleli X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi dengeye geldiğine göre X, Y, Z cisimlerinin içindeki boşluklarının hacimleri arasındaki ilişki nedir? Eğer bu cisim aynı maddeden yapılmışlarsa, bu batıyorsa bunların da batması lazım. Demek ki en fazla hacim bundadır. O doğru cevabımız ne olacaktır? VX'in hacmi en büyük, VY ile Z'nin hacimleri birbirine eşit olmalıdır. Sebebi de askıda kaldıkları için öz kütleleri eşitlenmiştir. Bunun öz kütlesi o kadar çok düşürülmüştür ki onun da sebebi D eşittir M bölü V. Burası sabittir. O zaman ben neyi büyütmem lazım? Hacmini büyüteceğim. Eğer hacmini büyüttüğüm zaman da öz kütlesi azalacak ve sıvının yukarısına doğru çıkacağı için doğru cevap A seçeneğidir. Geldik ikinci soruda eşit hacimli ve içleri dolu X, Y, Z cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Y ve Z cisimleri etki eden kaldırma kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Bir kaldırma kuvvetini yazarken FK eşittir V batan D sıvı çarpı G olarak yazmam gerekiyor gençler. Y ve Z'ye etki eden kaldırma kuvvetlerinin eşit olabilmesi için batan kısımlarının hacimlerinin de eşit olması lazım. Bu da V ise bu da V'dir. O zaman doğrudur. Z cisminin ağırlığı X ve Y cisminin ağırlığından küçüktür. Bu yanlıştır. Neden? Buradaki kaldırma kuvvetleri cismin ağırlığına eşittir. Ama buradaki kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçük kaldığı için dibe gitmiştir. Y cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşittir. Doğrudur. Çünkü askıda kaldığından dolayı öz kütleleri eşit olmak zorundadır. Üçüncü soru, üst üste konulmuş cisimlerin denge durumları şekildeki gibi bize verilmiş. X'in öz kütlesi K'dan büyükmüş. X'in öz kütlesi K'dan büyükse hangileri doğrudur? Eğer X'in öz kütlesi K'dan büyükse buraya bırakıldığı zaman dibe gitmesi gerekiyor. Ama Y'nin öz kütlesi ne olacaktır? K'nın öz kütlesinden küçüktür. X de K'dan büyük olduğu için öz kütlesini bu şekilde sıralayabilirim.
Bu durumda L K'dan daha büyüktür. Evet, doğrudur. X'in hacminin Y'nin hacminden küçüktür demiş bize. Çünkü X'in hacmi burada daha büyükse Y'nin hacminden küçük olacak ki D eşittir M bölü V bağıntısında bunun hacminin X'in hacminin daha küçük olması lazım ki öz kütlesi daha büyük olması gerekir. Bu da doğrudur. Ama Y'nin öz kütlesi L'den büyük değildir. Çünkü Y burada eğer burada kalıyorsa, küçükse burada ise daha da küçük olacak. Zaten X burada küçük olduğu için yukarıda kalmıştır. Bu yanlıştır. Doğru cevap Bursa olur. Su dolu bir kabın içinde serbest bırakılan G ağırlıklı KLM dengeye geldiğine göre cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri sütunda şekildeki gibi bize verilmiştir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? K'nın öz kütlesi M'nin öz kütlesinden küçüktür. Şimdi gençler buraya iyi dikkat edin. Bunlardaki kaldırma kuvvetleri kendi ağırlıklarına eşitse şu ikisi yüzüyor diyebiliriz. Bu ise batmıştır gençler. Çünkü kaldırma kuvveti ağırlığı kadar olmamıştır. K'nın öz kütlesi M'nin öz kütlesinden küçüktür. Doğru kaldırma kuvveti olabilmesi için, yüzmesi için sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyük. Batması için de cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olmalıdır. Bu durumda K'nın öz kütlesi M'nin öz kütlesinden küçüktür. Doğru, kesinlikle. L'nin öz kütlesi K'nın öz kütlesinden büyüktür. Bu da doğru, batmasından dolayı M askıda kalmıştır. Bu askıda da kalabilir. Belli bir kısmı sıvının dışına çıkacak şekilde de yüzebilir. Doğru cevap Ceyhan'dır. Beşinci soruyla devam ettik. D ve 2D öz kütleli sıvılar içinde G ağırlıklı bir cismimiz bırakılmış ve ipte meydana gelen, ikinci şekildeki ipte meydana gelen kaldırma kuvvetini soruyor. Bu durumda G'yi yazarsam D çarpı kaç birim batmış? 1 birim batmış. D çarpı V çarpı G. Buranın öz kütlesi 2D'ye çıkmış. Kaç birim batıyor? F kaldırma kuvveti. FK eşittir 3V çarpı 2D çarpı G oldu. Şimdi gençler burasına da ben 6G yazarsam yukarı yönde 6G'miz var. Peki aşağı yönde de 1G'miz var. O zaman ipteki meydana gelen gerilme kuvveti kaça eşit olacaktır? 5G olur.
6. soruda hidrolik fren sistemi ile ilgili bize nasıl çalıştığını paragrafta anlatıyor. Buna göre bu hidrolik fren sisteminin hangi ilkeyle çalıştığını soruyor. A seçeneği Bernoulli ilkesi, akışkanların sıvı basıncı ya da gazların sıvı basıncı hızı arttığı yerde basıncı düşer. Bernoulli ilkesi.
Pascal prensibi ise basınçların iletimi ve basınç kuvvetleriyle ilgiliydi. Arşimet kaldırma kuvveti. Newton kanunları F eşittir M çarpı A. Kepler kanunu gezegenlerin çekim kanunudur. O zaman hidrolik fren sistemi bir kere Bursa ile Pascal prensibi ile çalışacaktır. Geldik 7. soru, basınç sorusudur. Bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Yüzey alanlarına S, 2S yazarsam, ağırlıklarına da G yazarsam, çünkü her biri de 3 kutudan oluşmuştur. Bu durumda P1 ile P3 birbirlerine eşit ve P2'den büyükle cevap Bursa'dır. İçleri dolu ve boyutları eşit olan küp şeklindeki X, Y, Z cisimleri K, L, M maddelerinden yapılmıştır. K, L, M maddelerine ait L hacim grafiği şekildeki gibi verilmiştir. O zaman X kimdir? K'dır. L'dir. Z ise M'yi tarif ediyor. Bunların hep birinin basınçlarını bulmak istiyorsam hacimlerini sabit alacağım. O zaman ne olacaktır gençler? Hacimleri sabit olduğu esnada kütleleri arasındaki ilişkiye baktım. Kütleleri kimin büyük ise ya da kütlesi en büyük olanın basıncı en büyük olacaktır. Px büyüktür PZ, o da büyüktür PY olarak sıralanır. Bu durumda Px, PZ ve PY ile Bursa doğru cevaptır. Çok tehlikeli sorudur çünkü öğrenciler çok hata yaparlar. Su basıncını P ile göstermiştir. Yere uygulanan basınç kuvveti diyorsa özellikle buna dikkat edin gençler. Yere uygulanan basınç kuvveti katı basıncından bahsediyor. Kabı ters çevirdiğiniz zaman bu kap ters döndüğünde buradan bu tarafa doğru 2 birimlik oluşturacaktır. Ve 1 ve 2 ile burayı doldurmuş oldu. Ve burası boş kaldı. Ne yaptı? Yükseklik zaten artacak. Basınç arttı. Ama basınç kuvveti ise katı basıncı olduğu için değişmez dedik. Doğru cevap Adana'dır. Evet, akışkanların basıncı biraz önce söylemiştik. Bernoulli ilkesi. Akışkanlar dar olan yerde hızı daha fazla olacaktır. O zaman en hızlı olduğu yer VY'dir. Sonra kesit alanlarıyla ilgili A1 büyüktür A2. Buraya 2A dersem burası da A olsun. O zaman ne olacaktır? VY'nin hızı büyüktür. Buradaki Z noktasındaki geçerken o da büyük olmalıdır. Kimden? X'ten. En düşük basınç nerede vardır? Y'de vardır. Çünkü üzerindeki basınç en düşüktür. Niye? Çünkü burada bir P0 vardır her birinde. P0 dengeleyebilmesi için bunu yükseltmesi lazım. PY en büyük olacaktır. Daha sonraki kısımda Z gelecektir.
Daha sonra da X geldi. En çok basınç X'tedir. Çünkü buradan yavaş geçiyor. Gaz basıncı daha yüksek olduğu için buradaki dengeyi yazabilmesi. Gençler burada dengeyi de yazalım. Burada P gaz, P sıvı eşit olmalıdır P sıfıra. Yani P0 eşittir gazın basıncı artı P sıvı. Senin gazın basıncı yüksek olursa sıvının basıncı düşük olacak. Gazın basıncı düşük olursa sıvının da basıncı yüksek olması lazım. Bu denkleme göre baktığımızda Y en büyük olması gerekiyor. Sonra Z gelecek. Sonra da X geldi. Doğru cevap Ceyhan. 11. soruyla haydi bakalım devam edelim. Ha gayret. Havada 90 Newton. İpteki gerilme 60 Newton. Hemen FK'mız 30 Newton'dur. Çünkü havadaki ağırlığında ipteki ağırlığını çıkartırsam eğer bana kaldırma kuvvetini verecektir. 30 doğru. İp koparsa K cismi batar. Doğru. Kapta meydana gelen ağırlaşma miktarı 30 Newton'dur. Evet, bu da doğrudur. Neden 30 Newton oldu? Çünkü ipten kaldırma kuvvetine düşen kısım 30 Newton olduğu için. Doğru cevap Edirne'dir. Eşit hacimli K, L, M cisimleri karışmayan X ve Y sıvıları içinde dengededir. Buna göre ipteki gerilme kuvvetleri eşitmiş. Buna özellikle dikkat edin gençler. O zaman buna V yazarsak buraya da V, buraya da V yazdım. Peki bu durumda hadi gel buna D diyelim, buna 2D diyelim. Kafadan atıyorum. O zaman bunun etki eden kaldırma kuvveti V çarpı D oldu. Burası ise yarı yarıya battığını kabul etsem bile V çarpı D, hatta V bölü 2 dedik, artı V bölü 2 çarpı 2D. Bunlar da sadeleştirdiğin zaman ne yapacaktır? 3VD bölü 2 yaklaşık 1,5 geldi. Peki bunun için yazarsam 2VD oldu. Peki buradaki bakın kaldırma kuvveti büyükse ipteki gerilme kuvvetlerinin eşit olabilmesi için bunun ağırlığının da büyük olması gerekiyor. Buradaki kaldırma kuvveti küçükse buradaki ağırlık da küçük olacak. O zaman doğru cevap melek olması lazım. Doğru cevap Ceyhan'dır. Evet, yine güzel bir yorum sorusu gençler. İyi dikkat edin. Bakın bunlar çok çıkar. Deneme sınavlarında ÖSYM sorar tarzı sorularda da karşımıza gelecektir. Bir K cismi var ve musluğu açtık. Ve M musluğu açılıp K cismi tekrar dengeye gelene kadar bekleniyor. Kap X sıvısının ağırlığı kadar hafifler. Hangileri doğrudur? Şimdi kabın X sıvısı kadar hafiflemesi mi doğru? Hayır efendim. Çünkü X akmaya başladığı anda Ne olacaktır? Buradan Y sıvısı da çıkmaya başlayacak. Hocam nasıl oldu? Senin X buradan kaldırdığın zaman buradaki kaldırma kuvvetini kim dengeleyecektir? Cisim kendini daha çok batırarak dengeler. O zaman buradaki batan kısım artacaktır. Batan kısım artarsa Y ne yaptı? Yukarıya doğru çıktı. Bir de üstelik Z'den de aşağı doğru indiği için Z'nin artık yeni seviyesi buraya gelir. Zaten Y de boşaldı. Z de yükselttiği için biraz daha boşaldı. X kadar değil, X ve Y kadar taşan sıvılar kadar hafifleyecektir. O zaman bu yanlıştır. H1 yüksekliği artar. Evet, Z kendi içinde batan kısım arttığı için doğrudur. Cisme etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü değişmez. Neden? Sıvı 3 sıvı içinde yüzüyorsa bir tanesini de alırsan gençler yine yüzmeye devam edecektir. 2 ve 3 ile doğru cevap Bursa olur. Burada hemen yazarsak 3G, G. O zaman bir dengesizlik var. Bunun hareket etmesi lazım. Bu tarafa doğru dönmesi gerekiyor. Niye dönmedi? Çünkü kaldırma kuvvetimiz var FK. Sabit kalabilmesi için kaldırma kuvveti 2G'lik bir yukarı yönde yaparsak bunun artık yeni ağırlığı aşağı doğru G, sağa çekenlerle sola çekenler birbirine eşit olduğu için dengeye gelecektir. Doğru cevap Adana. 15. soru. Ağırlığı 6 Newton olan eşit bölmeli içi dolu K cismi öz kütlesi D sıvı içine bırakıldığında şekildeki gibi dengeye gelmektedir. Cismin öz kütlesi D'den küçüktür. Evet, cismin öz kütlesi D'den küçük olacak ki bu D sıvısı içinde bu şekilde yüzebilmesi için D cisim küçük olmalıdır D'den, yani sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyük olmalıdır. Bu doğrudur. Cisme etki eden kaldırma kuvveti 6 Newton'dur. Yüzen cisimler ne demiştik gençler? FK eşittir G demiştik. Bu da doğrudur. Cisim tarafından yeri değiştiren sıvının ağırlığı 6 Newton'dan küçüktür. Gençler bu yanlıştır. Çünkü kaldırma kuvveti kadar sıvının içinde sıvı değişikliği meydana getirir. Bunu unutma. Doğru cevap ne oldu? 1 ve 2 ile Bursa. 15 soruluk bir tekrar videosu ile yine karşınızdaydım. Bunu da bitirmiş oldum. Sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili bu soru tarzları temel sorulardır gençler. Yani böyle uç sorular değildir. Bundan sonra sizin yapmanız gereken bu temel sorulardan temelinizi oluşturduktan sonra daha zor sorulara doğru gitmeniz lazım. Çünkü ÖSYM bize temel kavramları soruyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. FizikGT'ye abone olmayı ve lütfen beğenmeyi de unutmayınız ki daha çok kişiye ulaşabileyim.